Festivali seyretmeye geldim. Luna Parkı var. Oraya gideceğim ve hepsini yapacağım. Festival çok güzel. Yürüyeceğim, eğleneceğim ben burada.
Çankırı Yarenleri olarak kortejin en başında bizler yürüyoruz. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Eğlenmeye geldim. Çok heyecanlıyım şu anda.
İsmim Esra Öztürk. 4. Tuz Festivali'ndeyiz. Yöresel standlarda yerimizi aldık. Çok keyifli bir festival oluyor. İnşallah devamı gelecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Festivalden çok memnunuz. Çankırı'mızın doğal kaya tuzunu tanıtıyoruz, satış yapıyoruz. Çankırı için çok çok iyi oldu.